İzmir'de bir nikah sırasında dua okumak isteyen iki kişi nikah memuru tarafından, burada resmi nikah kıyılıyor, duanızı evde yapın denilerek engellendi. Görüntülerin sosyal medyada yayınlanması üzerine İçişleri Bakanlığı soruşturma için mülkiye müfettişi görevlendirdi. İzmir Karşıyaka'daki Zübeyde Hanım Nikah Sarayı'nda kıyılan bir nikaha katılan iki kişi nikah öncesi dua etmek istedi. Bu sırada nikah memuru, "Beyefendi, bir saniye. Burası resmi daire, burada buna izin vermiyoruz. Burası resmi daire, evde yapabilirsiniz. Bu bir resmi nikah töreni, duayı evinizde yaparsınız," diyerek hocanın elinden mikrofonu aldı. Sosyal medyada yayılan görüntüler tartışma başlattı. İçişleri Bakanlığı, İzmir'de nikahta dua edilmesinin engellenmesi iddialarına ilişkin mülkiye müfettişi görevlendirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Karşıyaka Belediyesi'ne ait Zübeyde Hanım Nikah Salonu'nda gerçekleşen nikah töreninde dua edilmesinin engellenmesiyle ilgili olarak mülkiye müfettişi görevlendirilmiştir ifadesi kullanıldı.